Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Turkeybuild Yapı Fuarı'nda Tavsis firmamızın standında konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz İbrahim Yolcu ve Dış Ticaret Müdürümüz İbrahim Çınar bulunmakta. Merhabalar İbrahim Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi fuarlar diliyoruz sizlere. Öncelikle bu yıl kırk beşinci yılını gerçekleştiriyor Turkeybuild Yapı Fuarı. Neler söylemek istersiniz öncelikle fuarla ilgili bizlere?
Fuar yani ilk gün olmasına rağmen şu saatler çok iyi kalabalık. Biz de zaten üretici olarak ilk fuara katılışımız.
Umuyoruz ki iyi geçer. Siz neler söylemek istersiniz?
Fuara katılan tüm katılımcılara hayırlı olmasını diliyoruz. Şu ana kadar iyi gidiyor. Ürünlerimize ve firmamıza gayet bir rağbet var. İnşallah böyle devam edecek.
Peki İbrahim Bey, firma sahibimiz olarak Tavsis firmamızı okurlarımıza ve izleyicilerimize tanıtabilir misiniz?
Tavsis firmamız iki bin on dokuz yılında kurduk üretim olarak. Asma tavan paneli üretiyoruz. Ama on beş yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Tavsis olarak sadece panel üretiyoruz. Tabii paneli bildiğimiz alçıpan üzerine vinil yapıştırarak da ham maddesinin üçte ikisini yurt dışından getiriyoruz. Diğerini yurt içinden tedarik ediyoruz.
Üretim alanımız ve ekip kadromuzla ilgili de bilgi rica ederiz sizlerden.
Üretim fabrikamız Gaziantep'te. Gaziantep'ten geldik, fuara katıldık. Üretim sistemimiz tam otomasyon. Türkiye'de bu sektörde beş tane üretici firma var. Ürün kalitemiz şu an yeni olmamıza rağmen hemen hemen on on beş yıllık firmalardan daha kaliteli ürün ürettiğimize inanıyoruz.
Kalitemizde tercih edilme sebeplerimiz arasında diyebiliriz.
Kalite olarak aslında ürünün kendisini çok iyi tanıyoruz. Tanıma sebebimiz biz bu işin içerisinden geldik. Yani işi biliyoruz. Bu ürün kullanımı, ölçü birimlerini, ondan sonra bu standartlara biz yabancı değiliz yani. Kendi işimiz, en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Firma olarak yeniyiz ama aslında sektörde de on beş yılı aşkın süredir de bir tecrübemiz var.
Daha önce bu ürünü tedarik ediyorduk ya da fason yaptırıyorduk ama birçok şikayetler neticesinde biz sürekli kaliteli ürün alamadık. Onun için müşterilerimize mahcup oluyorduk. Bundan dolayı hani bir söz var derler ya, kötü komşu adamı ev sahibi yapar. Biz de dedik ki bu ürünü kendimiz üretelim. Onların üretmiş olduklarından daha iyi üretebileceğimize inandık. Gerçekten kısa sürede şu an Türkiye'de de markamız da biliniyor yani.
Başarılarınız inşallah daim olsun diyelim. İhracatımız da devam ediyor. Dış Ticaret Müdürümüz de bize bu röportajda eşlik ediyorlar. Ben mikrofonu ona da uzatmak istiyorum. Bakalım o bize neler aktaracak.
İhracatta şu an yeniyiz. Orta Doğu ülkelerine, Avrupa ülkelerine ihracata başladık. Ama ürün kalitemizden ve fiyat politikamızdan dolayı talep bayağı çok. Umarım yakın sürede, birkaç yıl içerisinde şu anki Hedeflerimizin kat kat üzerine ulaşacağımıza inanıyorum. Yeni ürün gamımızla da zannedersem önümüzdeki beş yıl içerisinde hedeflerimize ulaşacağız inşallah.
Yol uzun, hedefler hiçbir zaman bitmiyor. Başarıyı yakalamak için sizin önümüzdeki yıllar için hedef projeleriniz nelerdir? İbrahim Bey'le başlayalım isterseniz firma sahibi olarak, sonra siz neler eklemek isterseniz sizden öğrenelim.
Ürettiğimiz ürün ile ilgili hedeflerimiz büyük yani. TÜYAP'a katıldık. Avrupa'ya, Balkan ülkelerine falan ürün satma hedefimiz var. Şu an zaten Balkan ülkelerinden Romanya'ya mesela bayiliğimiz var. Bayilik verdik. Afrika'ya falan gönderdik. İngiltere'ye ürün gönderdik ve bu şekilde ilerliyoruz. Başarabileceğimizi, daha da arttırabileceğimize inanıyoruz.
İhracat ağımızı genişletebilmek adına üretmiş olduğumuz bu kaliteli ürünü tüm dünyaya duyurabilmek adına çalışmalarımız devam edecek diyorsunuz. Peki İbrahim Bey, siz neler eklemek istersiniz?
Şimdi biliyorsunuz inşaat sektörü çok büyük bir sektör ve dekorasyonda ucu bucağı yok. Her an yeni ürün ekleyebiliriz. Zaman içerisindeki yeni ürün gamlarımızla, yeni ürün çeşitlerimizle piyasaya girmeyi planlıyoruz. Umarım başarılı olacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Buradan son olarak Fuar Dergi ailesine neler söylemek istersiniz Tavsis'i temsilen?
Bizi izleyen izleyicilerimize, özellikle bizim sektörümüzde olanlar yani, tabii bizim ürettiğimiz ürünü tanıyan, bizden ürün alanlar ve bayilerimiz olsun. Buradan onlara şu şekilde seslenmek istiyorum. Ürün kalitemiz, kalite olarak sürekli kalitemizi daha da arttıracağımızı, yani geriye değil de daha kaliteli hem hizmet olsun hem de ürün kalitesi olarak hedefimiz en iyisini yapmaya çalışmak. Buradan bütün müşterilerimizi de selamlıyorum.
Her zaman daha ileriye doğru yol alacağız diyorsunuz. Peki İbrahim Bey, siz neler eklemek istersiniz?
İbrahim Bey'e tamamen katılıyorum. Bizi izleyen herkese selamlarımızı sunuyoruz. Bizi izlemeye devam etsinler diyoruz.
Bizler de Fuar Dergi ailesi olarak başarılarınızın devamını diliyoruz. Umuyoruz ki başarılı işbirliklerinin de sağlandığı güzel bir fuar süreci geçirirsiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.